Konuşurken soruşturmaların biri birini kovalıyor. Yoktan davalar çıkaralım, şunları siyasetin dışına bir atalım, Ekrem İmamoğlu'nu oradan koparalım, biz yolumuza devam edelim. Tabii amaçlarının ne olduğunu biliyoruz. Önümüzdeki seçimleri yargı eliyle dizayn etmek. Koltuk davası gözlerini o kadar kör etmiş ki siyasetin ne manaya geldiğini unuttular. Siyasetin vatandaşa hizmet yarışı olduğunu unuttular. Oturdukları koltuğun vatandaşa ait olduğunu değil de şahsi mülkü olduğunu düşünen bir akla dönüştüler. Millete daha fazla adalet, daha fazla refah, daha fazla hak ve özgürlük sunmak olduğunu, siyasetin bu yolculuğa destek olmak olduğunu unuttular. Onun için açık ve net söylüyorum. Bu arkadaşları vakit kaybetmeden bir an önce sandıkla evine yollama zamanı gelmiştir.